Ada, Ayaz ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz anne.
Bugün etkinlik zamanı. Etkinlik yapalım mı?
Aa, ne etkinliği? Evet yapalım.
Size çok güzel bir oyunla geldik arkadaşlar. Hem de çok güzel bir oyun.
Ne oyun anne?
Çok güzel bir etkinlik yapacağız çocuklar. Kral, kraliçe vs ve köle vs yapacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuza eğer 100 beğeni ve 10K görüntüleme gelirse çok güzel bir tane videomuz olacak. Ayaz'a kışkırtma yapacağız değil mi kızım? Hem de öyle bir kışkırtma yapacağız ki arkadaşlar. Ayaz şoka uğrayacak ve çıldıracak arkadaşlar. En istemediği şeyi yapacağız Ayaz'ın. En sinirlendiği şeyi yapacağız. 100K görüntüleme ve 100 beğeni gelirse bu videoya Ayaz'a kışkırtma geliyor arkadaşlar. Tamam mı kızım? Geçen Ada'yla Ayaz'ı çekmiştik arkadaşlar. Ada kraliçe olmuştu. Ayaz da köle olmuştu değil mi Ayaz? Videomuzu çok beğenmiştiniz arkadaşlar. Şimdi size başka bir vs ile geldik. Hadi bakalım, bu defa kral kim olacak?
Ben.
Kral mı kraliçe mi? Hanginiz kral olacak? Hanginiz kraliçe olacak? Kim köle olacak? Hadi bakalım arkadaşlar. Bu defa kim olsun? Ayaz bu defa kral oluyor arkadaşlar. Hatta sen de köle oluyorsun bu defa, tamam mı? Evet, işte böyle hemen gidip kralımızın tacını getirelim. Ve kralımıza tacını takalım. Taç takma töreni. Evet, kralımızın tacını taktık arkadaşlar. Ada sen ne oldun?
Kraliçe.
Sen köle oldun. Abi de kral oldu, tamam mı? Arkadaşlar biz oyun için bunu çekiyoruz. Geçenki videomuzda da oyun amaçlı böyle çekmiştik. Adanın kendi isteğiyle ve Ayaz'ın kendi isteğiyle çekiyoruz bu videoları. Hadi başlıyoruz bakalım, kralımız kölesinden neler isteyecek. Hadi başlayın bakalım. Evet kralım, ne istiyorsunuz söyleyin bakalım kölenize.
İlk önce yerleri temizlesin biraz.
Yerlerimi temizlesin.
Evet.
Yerler zaten çok temiz.
Yine temizlesin.
Tamam, hadi kalk bakalım köle. Kralımız senden yerleri temizlemeni istiyor. Temizle bakalım. Neyle temizleyeceğini biliyor musun köle?
Evet.
Tamam, hadi başla bakalım o zaman.
Hayır, ıslak mendille değil. Süpürgeyle.
Yerleri mi süpürsün?
Evet.
Köle hemen koş, yerleri süpür bakalım. Kralımız senden yerleri süpürmeni istiyor. Başla bakalım. Güzel güzel süpür, tamam mı köle? Çünkü sen kölesin. O da kralımız. Hadi süpür bakalım. Kralım bu köle güzel süpürüyor mu?
Hayır, hiç güzel süpürmüyor.
Daha güzel süpür köle, sen kölesin. Yoksa kralımız sana ceza verir. Aferin sana köle, işte böyle. Süpür bakalım.
Of, çok yoruldum.
Daha temizle daha.
Kralım bu köle hemen yoruluyor ya. İki tane süpürmedi, daha hemen yoruldu. Bakalım kralımız senden daha neler isteyecek küçük köle. Daha yeni başladık. Hadi bakalım. Yavaş köle, penceremizi kıracaksın. Kralım görüyor musunuz köleyi? Penceremizi kıracak.
Tamam, bu kadar yeter.
Bu kadar yeterliymiş köle. Hadi süpürgeyi yerine bırak bakalım.
Hadi git bana su getir.
Hadi bırak bakalım yerine. Ne istiyor kralımız?
Ne istiyor? Su.
Hadi ona su ver bakalım. Su verebilir misin?
Veremem.
O zaman hemen buradan bir tane sandalye al köle. Sandalyeye çıkıp kralımıza su doldur. Hadi bakalım köle. Hadi köle hadi, ne kadar yavaşsın. Kralımız susuzluktan ölecek. Ver sana yardım edeyim köle. Sen bu sandalyeyi taşıyamıyorsun. Hadi çık bakalım köle. Kralımıza su doldur. Soğuk su istiyor kralımız. Hadi doldur bakalım köle. Ne kadar yavaş bir köle. Olmadı köle, olmadı. Aa, bu köle suları nereye döktü? Görüyor musunuz kralım? Bu bardağı doldur köle. Hadi kapat bakalım suyu, suyu dökülecek köle. Kapat artık köle. Ne yapıyorsun sen? Nasıl taşıyacaksın şimdi bu suyu köle? Biraz diğer bardağa ekleyelim. Hadi in bakalım köle. Hayır, ilk önce senin köle, sonra bardağı al. Bardağımızı da kıracak bu köle. Kralım baksanıza. Hiçbir iş beceremiyor. Hadi bakalım köle.
Hadi.
Aa, kralımız susuzluktan ölecekmiş. Ölmeyin kralım. Ada size suyunuzu getirdi işte. Al bakalım köle. Kralımız suyunu içti. Hadi bardağı yerine bırak bakalım. Aa, bu köle ne kadar dağınık kralım. Bardağı masanın üzerine bıraktı.
Git tezgaha bırak.
Hadi köle hadi bardağı yerine bırak. Bardağın yeri orası değil köle.
Neresi?
Aldığın yere bırak köle.
Burası mı?
Evet köle orası, hadi bırak bakalım. Bakalım bu defa kralımız senden ne isteyecek köle. Aa köle baksana kralımız ne yapmış? Evi dağıtmış.
Hadi onları topla.
Hadi köle hadi toparla bakalım evi. Kralımız neden evi dağıttınız öyle?
Köle toplasın, ne işi var?
Hadi topla bakalım köle. Bütün yastıkları koltuğa taşı bakalım. Hadi bakalım köle. Son bir tane kaldı köle. Onu da yerine bırak.
Hadi diğer odaya gidelim.
Aferin sana. Aferin kızım. Ne yapacaksınız diğer odada kralım? Aa, bakalım ne yapacaklar bu odada?
Hayır, bırak onu.
Ne istiyorsun kralım?
Oyuncakları getirelim bana.
Hadi oyuncak ver bakalım kralımıza kızım.
Kalabalık istiyor musun?
Hayır, ayıcık istiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım köle. Götür bakalım kralımıza ayıcığı.
Sen oynama.
Al bakalım. Neden böyle kötü davranıyorsunuz kölemize kralım? Bu kadar acımasız olmayın.
O da bana böyle yaptı.
Daha ayıcık mı istiyorsunuz kral?
Evet. Maymunu getir.
Maymun.
Maymunla o dinozoru getir.
Aa, bütün bu oyuncakları ne isteyeceksin kralım? Getir bakalım köle. Al bakalım kölemizi çok yordun kralım.
Hadi gel köleci.
Nerede bu ya?
Ne arıyorsun köle? Hadi ver bakalım kralımıza.
Hadi ver bakalım. Daha oyuncak mı istiyorsun kralım?
Hayır. Bu kadar yeter.
Bu kadar yeterli mi? Bu kadar yeterliymiş kızım. Hadi otur dinlen bakalım biraz. Çok yoruldun.
Hayır oturma, kalk.
Ya neden böyle davranıyorsunuz kralım köleye? Çok yoruldu yazık, baksanıza Ada çok yoruldu.
Tamam hadi otur biraz.
Aa, Ada kralımız senin oturmana izin verdi.
Al bu senin olsun.
Al oyuncak da verdi sana. Hadi oyna bakalım.
Yeter artık. Hadi gel diğer odaya girelim. Bu oyuncakları topla, hadi gidelim.
Hadi bakalım köle. Kralım daha oynamadınız. Daha kölemiz dinlenmedi bile. Neden bu kadar yoruyorsunuz bizim köleyi?
Yaşasın oynayacağım.
Hadi bırak bakalım köle. Bakalım bu defa kralımız senden ne isteyecek kızım? Hadi koş bakalım.
Sırtıma masaj yap.
Tamam.
Ne, sırtına masaj mı yapsın? Neden bu kadar acımasızca davranıyorsunuz köleye? Kralım.
O geçen bana böyle yaptı.
Hadi köle, hadi masaj yap bakalım.
Ay yapıyor. Ayaklarımı da yap.
Ne, ayaklarına masaj yapamaz? Hayır köle. Sırtına yapıyor işte. Bu kadar da abartmayın kralım. Hadi köle yap bakalım.
Aa ne yapıyorsun? Sırtıma vur biraz.
Sırtına vur bakalım.
Yapma yapma. Yapma yapma, ne yapıyorsun?
Aa köle ne yapıyorsun? Kralımızın sırtını kırdınız.
Git diğer odadan bana boyaları getir.
Ne isteyeceksiniz kralım boyalara?
Tamam.
Boyama yapacağım.
Boyama mı yapacaksınız? Hadi köle hadi. Getir bakalım. Getir bakalım kralımıza boyaları köle.
Al kralım.
Ver. Hadi geç karşıma.
Neden böyle davranıyorsunuz? Teşekkür etsenize kralım. Buyurun kralım dedi size. Ne kadar sert bir kral bu ya.
Gel böyle.
Hadi bakalım.
Şimdi senin yüzünü boyayacağım.
Ne yapacaksınız? Adanın yüzünü mü boyayacaksınız?
Evet. Ne boyayayım?
Köleye bu kadar da işkence yapılmaz.
Domuz.
Domuz mu? Bu köle de dünden razı yüzünün boyanmasına. Köleye bu kadar kötü davranılmaz kralım. Bakalım kral kölenin yüzüne ne çizecek? Ha, tuhaf tuhaf bir şeyler yapıyor. Köle, kral senin yüzüne. Seni tam köleye benzetecek galiba.
Evet.
Dön. Bekle.
Bu kral ne çiziyor böyle ya? Seni kara kedi mi yapıyor yoksa? Aa, küçük kölemize ne yaptın öyle? Bu kadar da kötü davranmayın kralım kölemize. Küçük kedi oldun, kara kedi oldun.
<laughs> Hello Kitty yaptım. Hadi gel.
Aa, Hello Kitty yapmış kralımız sana.
Gel buraya. Daha olmadı. Yapamadım burayı. Hadi başka ne yapsam? Ya burnumu yapacağım.
Bakalım.
Çekil sen karışma.
Köle sen karışamazsın. Bir dakika bakalım kral sana ne yapıyor?
Neyse bu kral yüzümüze kötü bir şey çizmedi Ada, gördün mü? Güzel şeyler çiziyor.
Bakayım aynaya gideyim.
Gel buraya. Bekle gel.
Ha.
Daha bitirmemiş kral kızım.
Bu ne ya?
Hadi kralım, ne yapıyorsunuz? Aa, kral sana ne yapıyor kızım? Seni tam köleye dönüştürdü, yüzünü beyaza boyadı, görüyor musun?
İlk de güzel yaptın, sonra kötü yaptım.
Neden öyle yapıyorsunuz kralım? Bu kadar acımasız olmayın. Yeter bu kadar. Hadi kaç kızım kaç. Bu kadar yeterli, hadi kaç bakalım. Köle de aynaya bakmaya gitti. Neden öyle yaptınız kralım?
Çünkü ben kralım. Her istediğimi yaparım. Güzel mi olmuş?
Beğendiniz mi? Tam bir palyaçoya döndürdü seni kral köle.
Parasını yaptı.
Gördün mü ne olmuş sana?
Hello Kitty yaptım. <laughs> Git bana abur cubur getir.
Aa köle, kral abur cubur istiyor. Hadi getir bakalım, bu kral köleyi çok yordu ya.
O bana neler neler yaptı. Çok yoruldum.
Acısını mı çıkarıyorsun şimdi kralım?
Evet.
Aa bu köle bir sürü abur cubur getirdi baksanıza.
Bırak, sen alamazsın. Sen kölesin. Ben sana yedirirsem yediririm.
Aa kralım, yazık değil mi kölemize? Neden öyle işkence çektiriyorsunuz? O da yesin.
Bunu açacağım, pizza.
Tamam, açın bakalım.
Telefonunu da getir. Hadi gel beraber yiyelim.
Aa köle kralım abur cuburlarından sana da yedirecek.
Hadi gel. Hadi köle git bana su getir.
Aa daha abur cubur yemedi köle kralım. Nasıl bu kadar hızlı su istiyorsunuz? Daha yeni suyunuzu getirdi. Yazık değil mi? İnsaf değil mi bu köleye? Hadi kalk kızım bakalım. Hadi annem. Su getir bakalım krala. Koş bakalım. Su hazır zaten, getir bakalım. Hadi ver bakalım krala suyunu.
Hadi git yerine koy.
Tamam.
Hadi yerine götür kızım. Bu kral da her şeyi istiyor ya. Hadi götür yerine koy kızım. Koy bakalım köle.
Ben artık köle olmayacağım.
Hayır, olacaksın.
Çok mu yoruldun?
Evet.
Ama sen de beni çok yordun.
Ben artık kraliçe olacağım.
Hayır, ben bunu vermeyeceğim sana.
Tacı mı istiyorsun kızım?
Hayır, alamazsın.
Ben.
Tacı istiyor hadi, artık köle olmak istemiyor. Hadi al bakalım, hadi alabilecek misin bakalım? Eğer tacı alırsan artık abin köle olacak. Aferin sana, ezdin onu kızım. Ve kraliçe oldun işte.
Hayır, ver onu bana.
Artık köle sensin. Ada tacı başına taktı. Tak kızım. Neden çıkardın?
Ama istediğini yapmayacağım.
Artık köle sensin.
İstediğini yapmayacağım.
Tacı Ada başına taktı. Şöyle düzgün takalım mı? Şöyle takalım. Evet, artık köle kim kızım?
Ben.
Abi değil mi? Sen kraliçe oldun artık.